Hadiste beyan edildiği üzere ikindi ezanı ile beraber Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam toplanan bütün selavat-ı şerifeler isim isim kendisine arz edilecek. Ve bu arzda da kendisi bizzat o isimlere de karşı mukabil selam edecek. Bu tarih boyunca her cuma günü tekrar edilir ve aynı zamanda tabii ki yine hadisi hakikati bilince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki her kim bana selavat getirse, her kim beni ansa, anıldığım anda Allahu Zülcelal benim ruhumu bedenime tekrar iade ediyor ve ben kalkıyorum ve selavat getirene, selam edene karşı selam ediyorum. Ey Ahmet, sana da selam olsun. Ey Ayşe, sana da selam olsun. Her kimse ismen tekrar selam ediyorum. Karşılıklı bir selamlaşma. Ehli ulema diyor ki tarihte ezanın durduğu bir nokta yok. Değil mi? Yani Japonya'da ezan başlıyor. Her dakika 24 saat boyunca ezanı Muhammedi okunuyor. O ezanı Muhammedi'de de Allah Resulü'nün adı anılıyor. O zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhunun bedeninden ayrıldığı bir an yok.